Modüler aritmetikte çarpımsal ters bulma örnek soru iki. Bu videomuzda modüler aritmetik konusunda çarpımsal ters bulmaya bir örnek soruyu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Mod on bire göre iki, üç, dört, beş ve altının çarpımsal terslerini bulunuz. Sırayla başlayalım iki ile. iki ile neyi çarparsak bir kalanını verir mod on bire göre. İşte bu bize ikinin mod on bire göre çarpımsal tersini verecek. iki ile neyi çarparsak on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. Çok açık gözüküyor bu. altı. ikinin çarpımsal tersi altıdır. iki ile altıyı çarptığımızda on iki ediyor. on ikiyi de götürüp on bire böldüğümüzde bir kalanını veriyor. Devam edelim. iki bitti. Burada altıyı da görüyorum. Şimdi altının çarpımsal tersini aradığımızda da mecburen iki çıkacak. altı kere iki on iki. on bire böldük. Bir kalanını verdi. altının çarpımsal tersi iki. Bu da kaçınılmaz olarak bitmiş oldu. üçe gelelim. üç çarpı x denktir bir mod on bir. üç ile neyi çarparsak on bire böldüğümüzde bir kalanını verir? Tabii ki açıkça görünüyor. dört. üç kere dört on iki. Ardından on bire böldüğümüzde bir kalanını veriyor. üçün çarpımsal tersi dörttür. E dörde geldiğimizde de dört kere üç on ikiyi elde ettirir ve on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. dördün çarpımsal tersi tabii ki hepsi mod on bire göre. Mod değişirse çarpımsal ters de değişecek kaçınılmaz olarak. beşe geldiğimizde beş ile neyi çarparsak bir kalanını verir? Mod on bire göre. Şimdi on bire böldüğümüzde bir kalanını veren durumları yazalım. bir. on bire bölersek bir kalanını verir ama beş ile bir tam sayı çarpıp bir çıkartamayız. Yani bir kalanı verdirtecek bir sayı, gerçi bir çıkartmanın derdindeyiz. on iki. on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. Devam edelim. yirmi üç. on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. beş ile çarparak elde edeceğimiz sayılar değil bunlar. otuz dört. on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. kırk beş. on bire böldüğümüzde bir kalanını verir. dört kere on bir kırk dörttür çünkü. Fakat burada geldi beş ile de dokuzu çarparsak kırk beş eder. Demek ki beşin mod on bire göre çarpımsal tersi dokuzdur. beş kere dokuz kırk beş. on bire böldüğümüzde de bir kalanını veriyor. beşin çarpımsal tersi dokuzdur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.